Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda hayvan kartlarıyla oyunlar oynamıştık. Bakalım bu kartlarımızın arkasında neler gizli. Ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Haydi başlayalım. İlk olarak bu kartı açmak istiyorum. Motosiklet. Çok güzel. Sıradaki gemi. Açıyorum. Uçan balon. Renkleri ne kadar da güzel. Otomobil. Ne kadar havalı bir otomobil. Tramvay. Traktör. Traktörler daha çok köylerde var. Siz hiç traktör gördünüz mü? Sıradaki çöp arabası. Otobüs. Uçak. Siz hiç uçağa bindiniz mi? Metro. Bisiklet. Kırmızı bir bisiklet. Sizin bisikletiniz var mı? Ve helikopter. Evet, sizlerle birlikte bugün taşıtları öğrendik, öğrendik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.